Sevgili seyirciler, tadilat masrafları senelerdir ev sahipleri ve kiracılar arasında ciddi bir tartışma konusu. Şimdi Antalya'da bir kiracı ev sahibine karşı bu çerçevede açtığı davayı kazandı. Yargıtay'ın gerekçeleri bir hayli önemli. Gelin kulak verelim, Yargıtay hangi gerekçeyle kiracıyı haklı bulmuş?
Tadilat öncesi ev sahibinden izin ister misin?
İstediğimiz oldu ama yalnız ev sahipleri kabul etmiyorlar bu durumları.
İstemek zorundasın.
Aslında sadece haber vermeleri bile yeterli. Çünkü kiracı ihtiyaç dahilinde evde tadilat yapabilir ve bu masrafların parasını ev sahibinden isteyebilir.
Ev sahibiyle bozuşmak isterseniz olabilir o.
Kiracılar ev sahiplerinden yaptıkları masrafların karşılığını tabii ki alabilirler.
Antalya'da bir kiracı dükkana tadilat yaptırdı. Mülk sahibinden masrafların karşılanmasını istedi. Olumsuz yanıt alınca mahkemeye başvurdu. Yargıtay'ın son kararı kiracıların yüzünü güldürdü. Kiralanan evde yapılacak faydalı ve zorunlu tadilatların masrafları ev sahibinden istenebilecek.
Örneğin musluklarınızda su akmıyor ve o musluğu değiştirmek zorundasınızdır. Örneğin çok sıcak bir iklimde yaşıyorsunuzdur ama evin içinde bir klima yoktur. Bu klimayı taktırıp ev sahibinizden ücretini tahsil edebileceksiniz.
Kiradan düşüreceğini bildiği için kabul etmiyorlar genellikle. Yani evin eskimesini, dairelerden çıkılmasını istiyorlar. Bizzat kendim yaşadım ben.
Eğer kiracıdan kaynaklı bir sorunsa kiracı kendisi ödemeli. Ama hani evin şeyle alakalı bir problemse ev sahibi ödemeli.
Kesinlikle kiracı kiradan kesmesi gerekir.
Kiracı ev sahibinden yapılan masrafları kuruşu kuruşuna alabilir ama bunun bir şartı var.
Evde kiracı olarak oturduğunuz müddetçe bunu ev sahibinizden talep edemezsiniz.
Yani kiracı taşınırken oturduğu dönemde yaptığı zorunlu masrafları isteyebilir.
Vermeyeceğini düşünüyorum ev sahiplerinin.